İçtimai arenada, televizyon gibi bazı sosyal hitap araçlarında başkaları tarafından ortaya atılan bir kısım fikirler çok zaman bizi fazlasıyla meşgul ediyor. Dolayısıyla bunlarla meşgul olurken bizim dünyamızın güzellikleriyle yeterince meşgul olamıyoruz, olmuyoruz. Bu handikaptan nasıl kurtulabiliriz?
Bir zaafımız bir halimize neşter gibi bir soru. Efkarımızı dağıtacak çok şey var. Üstad Hazretleri o mevzu üzerinde de ısrarla durmuş. O zaman televizyon yok. Üstad Hazretleri vefat ettiğinde televizyon Türkiye'ye gelmemiş, daha yaygın değil. Teyipler küçük küçük yeni piyasada var. Ama bir radyo yani kafaları dağıtıcıydı, bir gazete kafaları dağıtıcıydı. Onun için yeni Said eline gazete almamış, okumamış. Eski Said çok gazete okuduğu halde okumamış. Bu dönemde öyle onun efkarını esas seslendirebilecek gazete de çıkmıyor. Hayat seniyelerinin son yıllarında işte Büyük Doğu gibi bir gazete vardı. Daha ziyade Hür Adam gazetesi vardı. O altmışta kapandı. Haftada bir çıkıyordu. üç dört sayfalık bir şeydi. Ama orta sayfalarında, iki sayfasında yirminci asra göre Kur'an'ın tefsiri diyordu. Risale-i Nur'dan bahsediyordu orada. O gazeteyi de demek takip ediyormuştur. Üstad Hazretleri ediyormuş ki herhalde. Ben Bekir Bey'den şunu dinlemiştim. Ya Eşref Edip ve ya Sinan Onur Üstad Hazretleri ile görüştüğünde diyor ki Bediüzzaman da biraz ümitsizlik içinde diyor. Merhum Bekir Bey de o zamanlar Nurları yeni tanımış. İhtimal işte elli sekizli yıllar Ankara davasına giriyor Nurları tanır tanımaz. Nur talebeleri üzerinde çok ciddi tesir icra ediyor. Ve kendisine çok tesir eden de şu: ben şimdi bu davada sizi müdafaa edeceğim de beraat mi istiyorsunuz, ne istiyorsunuz, ne beraat dediler. Biz Risale-i Nurların serbest bırakılmasını istiyoruz. Diyor, beni gönlümden vuran bu oldu derdi bana. İşin içine girince tam kendine göre bir şey buluyor yani. Tam onun fıtratına, tabiatına göre bir mesele. Kaleme sarıldığı gibi yazı yazıyor. Özeti şu yazının: hayır, Bediüzzaman ne dün ne bugün ne de yarın katiyen ümitsizliğe düşmemiştir diyor. Üstad Hazretleri okuyor o gazeteyi. Bekir Bey'in bu yazısını okuyunca yeni bir insan bu kadar coşkun, bu kadar samimiyet ortaya koyuyor. Diyor ki Sungur diyor, Bekir Bey'e telefon et, alnından öptüğümü söyle diyor. Şimdi rahmetlik anlatıyor. Diyor ki rüya görüyorum ben. Bir yerde duruyorum, yolun kenarında faytonla Üstad Hazretleri geliyor. Yanıma gelince faytonu durdurdu. Sonra omuzlarımdan tuttu, çekti, alnımı dudaklarına koydu, öpüyorduk. Zır diye telefon öttü. Tepem attı diyor. Kimdir bu dedim. Telefonu aldım, baktım Sungur abinin sesi. Bekir kardeş dedi, Üstad Hazretleri yazdığınız o şeyden dolayı sizin alnınızdan öpüyor. Dedim, dudaklarının sıcaklığı alnımda. Demek okuyabileceği bir şey olunca onu da okuyor yani.
Bir adam o nurların orada bir gazete lisanıyla neşredilmesi, kaç tirajı var onun, ona seviniyor, onu kendinin sesinin soluğunun tercümanı olarak alaka duyuyor. Ama bunun dışında efkarını dağıtacak şeyler, günlük aktüel meseleler içine çekecek şeyler, bunlara karşı kapalı kalıyor. İki elimiz var diyor, bu nurların neşre yetmiyor. Dört elimiz de olsa bunu da kullanmamız lazım. Bir kafamız var. Eğer bir tek meseleye konsantre olursak ona ya yetecek ya da yetmeyecek. Kafayı dağıtırsak değişik şeylerle kendi meselelerimize bile yetmeyecek. E günümüzde kafamızı dağıtan o kadar çok şey var ki yani televizyon dağıtıyor, gazeteler dağıtıyor, mecmualar dağıtıyor, radyolar dağıtıyor, C D'ler dağıtıyor, internetler dağıtıyor, dağıtıyor. Çok ciddi bir dağınıklıkla, dağılmakla karşı karşıya bulunuyoruz. Bu durumda kendi meselelerimize eğilemeyiz. Kendi meselelerimizi çok iyi öğrenemeyiz. Ben gücüm ancak mevcut neyle mükellefsem onları bilmeye, onlarla meşgul olmaya yarısına, çeyreğine yetiyorsa bence ona konsantre olmak lazım. Dağılmamak lazım. Meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanı şu, bazı kimseler ya kendi düşüncelerine, kendi hayat felsefelerine, kendi dini düşüncelerine dair bazı şeyler, internetler oluyor. Mesela bir adam kendine göre bir internet yayını yapıyor. Bu internet yayınında haşa ve kella yüz bin defa haşa, Allah yoğunlaşmış enerjidir diyor. Şimdi buna birisi bir cevap verecekse ilmi bir cevap verir, bir ilahiyatçı cevap verir. Bunu getirip de alemin içinde, bunca cemaatin içinde benim şurada naklederken, hikaye ederken bile söylemem saygısızlık. Zat-ı üluhiyet hakkında bazı meseleleri hikaye ederken bile terbiyemiz korunması lazım. İnsanlığın itaat tablosu mevzuunda hani size arz ettim ben, atlıyorsunuz şimdi bazı şeyler. Kafir Ebu Cehil bir şey demiş. Bana ne, canı cehenneme onun yani. Ebu Cehil Efendimiz'e bir şey demiş. Ukbe İbni Ebi Muayt bir şey demiş. Canı cehenneme, bağışlayın. Ben ne diyor onun sözünü hikaye edeceğim? Hadis bile olsa geçerim onu. Çünkü o türlü şeyler benim ruhumda yara yapıyor. Efendimiz'e karşı, sevgilime karşı bir şey söylüyor, ben ona dayanamıyorum. İçimde tepki oluyor. Şimdi bu türlü şeyleri söylemenin bir alemi yok. Adam öyle diyor yani, Zat-ı üluhiyet hakkında öyle düşünüyor. Melaike-i kiram hakkında benzer şeyler söylüyor, benzer şeyler söylüyor. Arkadaşlarımız merak saikasıyla giriyorlar, bu internet ağına giriyorlar. Bir ona da baksam diyor, bir ona da baksam, bir ona da baksam. Yani internetin veçi rahmet bir yanı var ama kendi dünyamızın içinde kalınırsa, hür adamda kalınırsa veçi rahmet var. Ama pravdalara açılırsa o zaman veçi rahmet yok onda, veçi zahmet var. Kendimize zahmet ediyoruz burada, zihnimize zahmet veriyoruz aynı zamanda. Kalbi hayatımıza, ruhi hayatımıza zahmet veriyoruz. Biz bizim meselelerimize yetmiyoruz. Dağılmanın alemi yok.
Şimdi falan şöyle demiş, falan Yahudi şöyle düşünüyor, Hristiyan böyle düşünüyor. Bütün bunların böyle değişik yerlerdeki yanlışlarını toplasak diyelim bir gün yüz tane yanlış vardı. Haydi kalksak bu yüz tane yanlışa çok böyle ceval bir dimağımız olsa hepsine cevap versek yarın değiştirirler onu, o siteyi değiştirirler, yüz tane başka yanlış yüklerler. Sürekli biz bunlarla meşgul olarak hem çok korkunç bir gerilim yaşayacağız hem de kendi meselelerimizi anlatamayacağız. Gördüğümüz gibi Hazreti Üstad bin bir fitnenin, fesadın, bu türlü dalaletin, küfrün ve küfranın kuyruklarını dikip akrepler gibi boy gezdiği bir dönemde sadece kendi meseleleri üzerinde duruyor. Biz bize ait o meseleleri neşrettiğimiz zaman ne Hristiyan cemaati, ne Yahudi cemaati, ne Budizm, ne Sihler tarafından olumsuz bir tepki almayacağız. Biz kendi meselelerimizi vaz edelim. İnsanımızın önemli zaaflarından bir tanesi merak saikasıyla böyle lükslere girerek elin alemin meseleleriyle meşgul oluyor ve kafasını onlarla dolduruyor. Esas kendi meselelerini kafasında yer kalmıyor. Ehli sünnet zat-ı üluhiyet mevzunda ne diyor? Benim bilmem gerekli olan şey odur. Yaşıma başıma göre onları bilmem lazım. Bana önceleri dediler ki Allah vardır, sıfatları vardır, esması vardır. Sıfatlar zaten ne aynıdır ne de gayrıdır. Bir dönemde meselenin mücerret, mahazın kutsiyeti itibariyle hocanın dediğine dayandırılarak yeterliydi. Fakat belli bir dönemden sonra efendi niye yani zatın aynı olmasın, neden gayrı olmasın? Senin onu bilmen lazım yani o meseleyi bilmen lazım. Esma-i İlahi bilmen lazım. Ciddi bir zat-ı üluhiyet telakkisine sahip olman lazım. Peygamberlik mefhumu nedir? Evsaf-ı aliyeleriyle onları bilmen lazım. Kur'an-ı Kerim'i bilmen lazım. Şimdi bilmen gerekli olan şeyleri bilmeyince sen işte başkalarının yanlış bilgileri karşısında bağışlan yine halk ifadesiyle hem apışır kalırsın, hem itikadın zedelenir. Çünkü donanımın tam değil o mevzuda. Yani sen sana ait şeyleri bil. Ne aklında, ne mantığında, ne muhakemende, ne hissinde, ne şuurunda, ne zihninde tereddüde mahal bırakmayacak şekilde yine Hazreti Üstad'ın ifadesiyle nurlar vasıtasıyla iman insanın öyle letaifine işliyor ki şeytanın eli ulaşamaz oraya diyor. Şeytanın elinin ulaşamayacağı şekilde sen donanımını sağlam al. Yani bir polis bile düşman üzerine giderken bir zırh giyiyor, kafasına bir mihver koyuyor, yüzüne bir sütre koyuyor. Değişik tehlikelere karşı. Sen donanımını içinde bulunduğun toplum içinde bu şekilde sana hiç arıza vermeyecek şekilde eğer alırsan Allah'ın izni ve inayetiyle o türlü eğri büğrü yamuk yumuk düşüncelerin içinde, düşünce armonileri içinde dolaşsan bile hiçbir şey olmayacaktır sana.
Fakat sana bir şey olacaksa senin donanımının eksikliğinden olacaktır. Kendin çok iyi inanman lazım ve sana ait her meselenin altından kalkabilmen lazım yani. Biri Enbiya-i İzam'ın ismetine dair bir şey söyledi. O meselenin altından kalkmalısın sen. Efendimizin izdivacıyla alakalı bir şey söyledi. O meselenin altından kalkmalısın sen. Sen onları bilmen lazım. Sen Kur'an'ın ahkamını bilmen lazım. Sünnet-i seniyenin yolunu, onun sana nasıl rehberlik yaptığını çok iyi bilmen lazım. Onların açılımını bilmen lazım. Ülemanın ağzı, ülemanın şerhleri, ülemanın haşiyeleriyle bilmen lazım. Günümüzün insanı fantazilere girerek daha çok bilme mülahazası, daha çok güftügü yapma mülahazası, daha çok kendini ifade etme mülahazasıyla bilmesi gerekli olan şeylerden evvel hiç de bir lüzumu olmayan böyle bu türlü fantastik şeylere giriyor, onlarla meşgul oluyor, onlarla ömür tüketiyorlar. Kim bilir belki kalp ve ruhlarında da yaralar açıyor bunlar. Biz bize ait şeyleri bilelim. Öbür meselelere gelince diyelim bir Budizmin bilinmesi lazım, bir Brahmanizmin bilinmesi lazım. Bu işin uzmanları meşgul olsun, bilsinler onu. Belki hiçbirimiz baştan sona kadar ciddi bir tefsir bile okumamışızdır. Burada taaddimi ve tahaddimi arkadaşlar mazur görsünler benim. Elimizde yazılmış Türkçe Allame Hamdi'nin tefsiri. Burada bir adam çıksın desin ki ben baştan sona kadar dikkatli okudum. Ben dediğim her şeyi geriye alıyorum. Daha okunacak bir tek tefsiri bile okumamışız biz, rica ederim. Fahrüddin Razi'nin o devasa tefsirini okuduk mu? Ayıp olur yani bizim için. Kalkıp başka şeylerle meşgul olma ayıp olur. Ve Risale-i Nur gibi bir hazine var bence. Bunun üzerinde duralım. Bu onun etrafında böyle bazı arkadaşlarımın yazı çizdikleri şeyler var. Evvela kendi dünyamız, kendi ortamımız itibariyle beslenmemiz gerekli olan şeylerden evvel başka şeylere açıldığımızdan dolayı kalben, ruhen dağınıklığa düşüyoruz. Ve sonra da kendi meselelerimize yetmez hale geliyoruz. Biri karşısında, bir mesele karşısında, bir problem karşısında acize düşüyoruz. O da bizim ciddi bir eksikliğimizdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde İncil ve Tevrat, eski ahit, yeni ahit, o dönemde bu tabirlerde yok, daha sonra çıkmış. Okuyanları men ediyor Efendimiz ondan. Hazreti Ömer gibi ciddi bir sahabi bile azıcık iştigalinden dolayı men görüyor orada. Ve bir yerde buyuruyor ki Musa bile hayatta olsaydı, Hazreti Musa'ya çok tazimi var, saygısı var. Beni Musa İbni İmran'a tercih etmeyin diyen insanlığın iftihar tablosu. Arşın kavaimine ben haşrolduğum zaman tutunmuş göreceğim diyen insanlığın iftihar tablosu. Musa dahi hayatta olsaydı bana uymadan başka yolu yoktu diyor.
Onu doğru anlamak lazım. Mesajın doğrusuyla o gelmiş artık. Tamamlayıcı mesaj onda el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Mesajın tamamı onda. Musahhih odur. Geçmişte yanlış ortaya konmuş şeyleri tavsiye eden odur. Yenilik adına ortaya konacak şeyleri ortaya koyan müceddit odur. O bir peygamberdir, o bir musahhihtir, o bir müceddittir yani. Peygamberlik planında. Dolayısıyla bir kere başka şeyleri öğrenmeden, görmeden, tanımadan evvel öğrenmemiz, görmemiz, tanımamız gerekli olan şey ki bu aynı zamanda onun vapuruna binmenin ve kurtuluşa ermenin de yoludur. Efendimiz'e ulaşmanın yoludur. Onu bilmemiz lazım. Ve Efendimiz'in bu mevzudaki hassasiyetindeki temel espriyi kavramak lazım yani. Yani ben varken, Kur'an varken, Kur'an bana yetiyorken size niye yetmesin ki? Bana Kur'an indi buyuruyor. Kur'an kadar da başka bir şey indi diyor, sünnete işaret buyuruyor. Hikmet diyor o da. Kur'an kadar da bir şey. Sünnete karşı çıkanlara da aynı zamanda cevap vermiş oluyor. Bu haliyle bu durum Müslüman olan herkese yeter, evvela bir Müslüman bunları bilmesi lazım. Kaldı ki bizim gibi avam insanların bütün o sünneti bilmesi de mümkün değil müsaadenizle. Kütüb-i sitte deseniz bu hadislerin yüzde biridir ancak. Kaldı ki o hadis bilme demek değildir yani. Kütüb-i sitteyi ezbere bilseniz, metnin temel esprisini bilmiyorsanız, ricali bilmiyorsanız, babanızın oğlu gibi onları tanımıyorsanız siz çok yalanı söylersiniz farkına varmadan, hadis dersiniz ona. Hiç farkına varmazsınız o meselenin. Rica ederim evvela bilmemiz gerekli olan şeyleri bilelim. Eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor, men ediyorsa, bu Hazreti Ömer daha sonra men ediyorsa, ve hatta bu mevzuda o türlü şeylere dalan, tevaggul eden bir kısım Kâbul Ahbar gibi kimseler sahabe tabi'in döneminde tenkit ediliyorsa, hatta bazıları bu tenkiti İbn Abbas da bazı şeyler rivayet ediyor diye ona da teşmil ediyorlarsa bence hassasiyet üzerinde durulması bir konudur bu. Üstad Hazretleri de diyor ki kendi döneminde bu bir ilahiyat eğitimi yapan hadis, tefsir, kelam, fıkıh, usulü hadis, usulü tefsir, usulü fıkıh eğitimi yapan insanlara değildir. Ama bizim gibi avam insanlar o külliyatı baştan sona kadar okur. İlmihal bilgileri de olursa yeter onlara. Diyor ki bu nurlar bana yetiyor, size de evleviyetle yetmelidir diyor bence. Evvela bir kere bunları çok iyi anlayalım. Çok şey var. Benim bu mevzuda onları ne tezkiyeye ne de sizi o mevzu okumaya teşvike yetkim, selahiyetim yok. Kendimi o konuda da görmüyorum. Sizler daha iyi anlarsınız ama fakat tanıyor gibiyim ben yani. Nur talebesi gibiyim, dost gibiyim.
Ama ellili yıllardan bu yana bakıyorum ben. Bazı yerleri elli defa okuduğumu hatırlıyorum. Ama elli birinci defa çok şey istifade ettiğime şahit olmuşumdur. Bilin bana. İnanın bana yani. Onları bilmeden şimdi böyle başka şeylere açılıyoruz. Kendi düşünce dünyamızın, kendi hayat felsefemizin, kendi irşad anlayışımızın dışında değişik şeylere açılıyor ve dağılıyoruz. Konsantre olmak lazım bence. Ne yapacaksak esas bir kere onunla bütünleşmek lazım. İki elimizle ona sarılmak lazım ve aklımızdan geçirmemiz lazım. Allah'ım bize dört el verseydin de bu meseleye dört elle sarılsaydık. Dört gözle buna baksaydık. Dört kulakla bunu dinleseydik diyelim bence. Mutlaka yanında okuyacağımız İlmihal gibi, Kur'an-ı Kerim'in Meali Münifi gibi şeyler. Onları da arkadaşlar okurlar. Yani bize ait şeyleri çok iyi bilelim. Öbürlerini de bilecek, okuyacak insanlar bilsinler, uzmanlar cevap versinler vereceklerse. Yanlışları düzelteceklerse onlar düzeltsinler. Biz kendi yanlışlarımızı düzeltmeye bakalım.